Ona da. Ama göreceğiz.
Bende de zor. Ben oynayamıyorum.
Ya bir hafta bir denedim, oynayamadım yani.
Selim biliyor.
Adam indi.
Da alan hakimiyeti falan sıfır bende kontrolörde. Öbür çatıdan sniper bakıyor bu arada, haberiniz olsun.
Altta.
Aa, bir baygın bir kırım var üst katta. Solunda.
Kaldırıyor lan. Oğlum hepsi aynı renk.
Arka.
Adamların hepsi aynı renk. Gelme gelme. Bana çektir.
Geliyor geliyor, sağdan geliyor Emre.
Bunlar değil.
Armordayım.
Altta bir yerde koşuyor.
Geldi. Aşağı atladı, aşağı atladı.
İki takım var. Şuradalar.
Sniper sniper sniper.
Kırdım onu. Para çıkmadı mı?
Çıkmak üzere.
Adam burada.
Adam var lan içeride.
Kırık.
Ne oldu? Sit motherfucker. Gel markete. Biri koşuyor, biri koşuyor, biri geldi.
Ama üstü üstü üstü.
Stun yedim lan.
Adam o çatıda çatıda. Hem
Çatıda. Ben aşağı düştüm. Çatıda adam. Kırmıştım.
Biri nak, diğeri kırık. Kırık olan alıyor beni. Bir kişi daha geldi. Üçü de çatıda. Alma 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 alma.
Bekle, plate'leniyor.
Geliyorum kanka.
al parayı Emre. Ya da ver bana. Smoklasanıza.
Yok ki.
Yok ki.
Ha, attım. Adam atladı. Üste ikisi de. İki arkadaş da üstte. Kırık biri düştü. O da kırık öldü. Vibe.
Neren?
Oynadım ben bu tarafa.
Ne?
Kim çaldı lan? O. Çatı ver beyde.
4K. Her şey dahil. Alsan 30K, 150K. 5070 koydum. 5000.
Abi Sentex nereye gitti ya?
Ha, iyi ya.
Adamı tuttu diye bıraktım.
Ben
Ha şey varmış ya. <laughs> Allah.
Aa, 1x 30 koymuş. Bu X.
Tamam duvar dibi galiba koşuyor. Burada burada.
Duvar dibine aldım bir tane.
Burada burada.
O ikincisi o zaman.
Evet şimdi sen nane yedin.
Aynen aynen önünde.
Ne oldu lan? Piçozlar. Az önce bana 2v1 daldılar.
Nemesis. Şeyde değil miydi ya Nemesis? Warzone Discord'unda bir adamdı galiba. Emin değilim ama.
Bilmiyorum ki.
Bir tane daha loadout alayım da ya.
Nemesis isminde on binlerce insan var.
Ben UAV alacağım. Üçleyeceğim.
Bir tane bastım, sen ikile bas.
Ben de bir tane.
Evet şuraya oynayalım mı kızlar?
Hadi.
Şunun çatısından vuracağım adamları.
Bu map'te optimasyon mu eksik? Bir şey eksik sanki, bir şey gecikmeli her şey ya.
Abi nasıl kaçırırım ben bu adamı?
Hemen önündeki adam toprak oldu resmen, görmüyorum ya.
UAV bastım bir tane daha.
Geliyor bir tane.
Uzatıyorum şeyi.
Geldi beni tutuyor bak şurada.
Of paraya bak.
Kırık. Kaçıyor. Geliyordum piç, ne oldu, niye kaçıyorsun? Anasını ellediğim.
Peşte, peşte bakıyor şu an.
Sağımıza varmış market. Baksana Emre. Açık. Üstünde uçuyor. Ben bir adamı kovalıyorum. Şöyle bir tane.
Mansion'ın çatısında adam. Bir ekip var.
Son takım.
Aynı mı?
Yedik 3 tane 3 tane. Basın yiyebilirim.
Benim yanımda birisi.
Emre gördüm gördüm gördüm. Arkan arkan arkan. Arkandakini baydım.
GG.
<clears throat>
Adamdan mı buldun?
Yok, adam kovalıyor.
Yok. Geldi geldi.
Bir canı var ya. Arkandan da geldi kanka.
Nefret ediyorum ya.
Üç kişiler.
Çektim bir tanesini.
Ben
Tamam.
O taraf. Factory.
de geliyorum.
Yer. Factory için isim yok. Emre geleyim mi? Sen geldin.
Lan buradaymış.
Önce edelim.
Bu neredeymiş?
Ben de görmüyorum.
Ne bağırıyorsunuz lan?
Trende adam vardı.
Bu Furkan'ın sesi çok çıkıyor ya bak.
Lol çekti kapıyorum.
Acayip fazla.
Pardon kanki ya, ben bağırmış olabilirim.
Sorry man. Şakasına diyorum ya. Ananı sikeyim.
Yok, kurşun yedim de orada bir yükseldim.
Sen yapacağın işe tüküreyim ben Emre. Adam gemide. Bir can. Ben öldüm. Ben çekiyorum.
Baba siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Adam benim silahlarımı alıyor ya. Yok böyle bir şey ya.
Ciddi misiniz oğlum siz? Sloan yapıyor mu? Orospu çocuğu, shut the fuck up man. Lodi'deki düştü. Ben Peacemaker
Şu bir tane Emre görmen lazım bir yere. Bir tanesi Ghost. Benim perk'ü aldı. Solunda bir yerde.
marketin orada. Bir de benim önümde.
Gel lan buraya.
Kaçtı gitti. Senin tam şurada. Tam işaretinde. Aldın mı? Perk ona değilse de sen alırım.
Tutamıyor mu la benim perk'ü almayı? Tamam. Aldım aldım.
Aman tanrım ya.
Döndüm geri.
Birisi var ha bu arada beyler.
Kuleye şey atsanıza eğilsek.
İki tane en az. Açacağım. Alayım.
Gül pembe. Sen.
Sniper adam ha?
Öldü o. Öldü öldü.
Bana geldi. Atladı üstüme.
Orospu'nun çocukları ya. Perk'üm de gitti. Ya orospu çocuğu ya.
Nerede adam? Adam nerede? Çatıda mı?
Altta altta.
Hayır hayır altı bir attı. İyi oynuyor. Yeşil senin solunda. Aha.
Arkadan adam geldi.
Dokun.
Hı.
Yukarı bir yerden adam geldi ha. Tutuyorum ben.
Biliyorum, biliyorum. Aşağı düştü galiba.
Ha burada ses verdi.
Adam çatıda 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 ipin orada.
Geliyorum.
Aşağı atladı galiba.
Evet bana gelmiş.
Ha, aşağı atladı.
Aldım onu. Adam altta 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 sağ altta.
Sesler birbirine girdi nedense ya.
Ayağım kırıldı. Onu oğlum o. Kartopuymuş. Kardan adammış. Ananı sikeyim.
Bir basalım.
Ben de hep şey adam zannediyorum.
Onu vuracak mısın mavi?
Nerede? Bulsam?
Adam şurada. Orta katta, orta katta.
Birisinin çatıya çıktılar.
Adam benim burada.
Orospu ya.
Eyvah eyvah.
Balkonu sen bıraktın Emre.
Perk'üm burada. Ben alacağım. Ha sen aldın mı?
Oh paraya bak Emre'deki mezara götürecek.
Kanka harcayamıyorum ki şeyden ötürü.
Neyden ötürü bu ya? Adam çatıda değil.
Karttan.
Çatıda değil. Çatıda değil adam.
Kimden ötürü? Senden ötürü. Adam bende. Yukarı çıktı merdivenden yeni. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Boğaz kesme.
Ne oldu lan? Ha? Ben keserken sen bitirmeye mi çalıştın? Hı? Bak bak.
Attıktan sonra.
Ha, sattıktan sonra mıydı?
Ha, kutlama partisi mi yaptın Selim?
Ulan.
Aynen.
Ben olsam bana yedirir miydin çiğ köfte elinle?
Yediririm.
<laughs>
Bayağı etli etli yaptın ha. Yoğura yoğura.
Adam aha. Bir şey oldu.
Akladım kanka onu.
Bug'a girdim. Bir şey oldu. John Wick vurdu. Abi abi kusura bakma.
Sana yar oldu.
Aldım ikisini.
One more.
Beyler benim mide bir bastırıyor şu an var ya, konsantre olamıyorum. Adam dışarıda kaçıyor.
Selim Perk'ün kapının önünde. Kapının önünde.
Silahlarımı da almış.
Kapının önünde. Geldi.
Yapma. RM bug'a girmiş.
John Wick.
Bir baygın var. Çatta 3 kişi. Vay maşallah.
Oğlum niye bıçaklanmıyor bunlar ya?
Lan köpek. Ulan köpek. Çatıya indiler.
Beyler benim mide çok, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Altıma atacağım gibi sanki.
Kardeşim gaz mı salıyorsun?
Adam çatta mı?
Adam Recep İvedik gibi oldu.
Kırdım onu.
Oğlum artık buna çıkılamıyor mu ya?
Ya ben saldım onu ya.
Onu sikeceğim bir saniye. Beni koru ya.
Ona çıkın.
TV beyler TV.
Tam yanında lan Selim.
Çadırda, çadırda arkadaş, çadırda.
Biliyorum oraya yeni indim.
Aynen.
Adam Türk askeri koymuş. Öldüm.
Kırık o.
Kanka, ne oluyor lan, telefon zırı zır.
Arka geldi.
Bir tane daha UAV bassana Furkan.
Zırhları kim aldı?
Ne açayım?
UAV.
Açayım aşkım. Oğlum buradaydı lan.
Öldü.
Aa.
Ona lan yukarısı nasılmış öyle?
Bayda UAV var bir tane. Oo beyler benim burası var ya.
Geldim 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 geldim. Adam buradaymış.
Sen rahat ol.
Ben de gözükmedi bu adam. Onlar gelmez. Adam kaldırıyor, adam kaldırıyor, kaldır kaldır.
Ben hayatımda böyle bir bencillik görmedim.
Hadi oğlum gel. Gel oğlum gel.
Bu nedir biliyor musun? Ananı sikeyim ya. Kanka özür dilerim ya. Ama dayanamadım.
Yaparsın.
Çok da güzel oynadım.
Evet.
Dur gari silahını. Burada adam var ha.
Aldım. Ben üye yükleyeceğim. Tamam, sen varmış. Oha. Emre ne yapıyorsun?
Oh! Allahu Allah.
Lan.
Evet.
Ananı sikeyim, adam şeyin altında gözükmüyor. Sikeyim böyle oyunu ya. Önünde şey var diye gözükmüyor oğlum adam ya. Veya onları vurun.
Lan mermi.
Para yok, para Ahmet'te. Ay şeyde Emre'de. Bunlar çatıya da bakmıyor.
Parayı attım, şu gerizekalıyı çek ya.
Neredeler? Çekemiyorum ha. 80 dolar eksik. Dur buldum. Bulamadım amına koyayım.
Siktir git amına kodum M8'i yallah.
Sen ne lan?
Oğlum bazuka atıyorlarmış desene. Ananı sikeyim, burada burada. Kaldırıyor. Gitme gitme. Oh my god.
Oha oha oha.
Oraya gitmeyin, oraya gitmeyin. Bilerek tutuyorlar oraya.
Abi buradan shotgun'la yiyorum ya. Geliyor adam.
Çok vakit çok vakit.
Dur bekle bekle.
Onlar çıkacak zaten.
Çek kendini, çek kendini.
Oğlum çekmeyeyim. Çekeyim mi? Çekeyim.
Çek çek ya, kaldıramaz. Alana gidelim biz. Furkan'la buradayım ben. Gelecekler.
Perk'ümü terk etmek istemiyordum ya.
Siktir et, son takım.
Canım perk'üm.
Öleceğiz.
Son takımın iki kişiler.
Shotgun'ı var ha.
Az.
Alevli shotgun hem.
Ne
Buradaydı adam.
Nereye?
Al öldürmediyseniz.
kadar yaşayacaksınız? Öldürmedi öldürmedi. Ne kadar yaşayacak? Ya ne kadar yaşayabilirsin? Ölmeyin lan gidip ne yapıyorsunuz manyaklar?
Ananı avradını.
Lan.
<laughs>
Oğlum adam daha ne kadar yaşayabilir lan? Geçiyor biri. Geçen öldü mü?
Birini aldım ben burada da.
Baba adamda ne kadar Steam varmış ya.
Alo.
Adam Drevek'le oynuyor ya.
Benim bir şüphem var. Burada burada.
Ha. Nerede?
Burada değil, nere? Tünel.
Senin pompalına tüküreyim ben. Yanlış düşmüş la.
Uzakta mı?
Öldü öldü.
Kahpe ya.
Salıyoruz mu?
Son.
Ben salıyorum abi.
Ben salıyorum.
Salıyoruz mu? Okey.
Bir aşık mı?